Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj. Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa. Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan. Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazar. Sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan, çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, çiziler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan sen oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya.